Of, bu hocayı bugün çok kızgınım. Ama dur. Evet çocuklar, sınıfımıza yeni biri geldi. O da Beriha.
Selam, ben Beriha. Tanışalım mı?
Nesini tanışacağız? P U B G oynamayı sever misin?
Hayır.
Peki altta sıkmayı sever misin? O da ne be ya, terbiyesiz. Hayır. Ama hocam bu da her şeye hayır diyor.
Aa, bu çalan şey de ne?
Vay şerefsiz. Bunu, daha bunu da bilmiyorsan okula da gelme. Bu bizim ders zili. Of, biz seninle ne yapacağız?
Biliyor musun, aynı eve gideceğiz. Annem söyledi.
Ne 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 ne?
İstediğim oyunu açacakmışsın.
Sen bildiğin arkadaş değil, misafir çocuğusun.
Evet, hadi Toca Life oynayalım.
Öf tamam be.
Görüşürüz.
Veriyor, görüşürüz.